Ver bakalım biletini. Hadi bakalım. Şimdi neye bindik Yusuf? Tırtıl gibi bir şey. Kelebeğe bindik. Şimdi çalışacak, bakalım ne olacak. Yusuf tek başına bindi, hiç korkmadı. Bakalım nasıl gidecek bu. Yusuf. Hadi başlasın. Başlasın artık. Evet. Tepelere çıkıyor, inanmıyorum. Tepelere çıkıyor. Gidiyor kelebek, uçuyor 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 kelebek. Ya çok eğlenceli. Şuna bak. Dönüyor döne döne yukarı doğru çıkıyor kelebek. Uçuyor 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 uçuyor. Yusuf'u da almış üstüne. Öyle uçuyor. Gel bakalım. Gel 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 gel. Bir de bindik şimdi. Şimdi trene binelim mi? Buna bineceğiz. Bunun acaba hangisine bineceğiz? Köpeğe mi binelim? Yoksa timsaha mı binelim? Dinozora mı binelim? Seç bakalım. Bunu mu seçtin? Hadi bakalım, ona bindirsin abi seni. Güzelce kemerini de bağlayın. Heh, biletini de ver. Aferin anneciğim.
Bunu çekersen havaya kalkıyorsun, tamam mı?
Onu çekersen havaya kalkıyormuşsun Yusuf. Onu çekmen lazım. Çok yukarı çıkmak için. Hadi bakalım başlasın. Buraya basıyorlar ve başlıyor. Evet başladı. Çek anneciğim onu, önündeki şeyi çek. Ha, aa, havaya kalktı. Onu çektiği için havaya kalktı, görüyor musunuz? En yüksek o içlerinde. Geliyor şimdi. Ah, çek çek çek. Çekmen lazım Yusuf. Evet çekiyor ve en tepeden gidiyor. Bak bak, en yüksek o. Çünkü çektiği için en yükseğe o çıkabiliyor bir tek. Hepsi alçakta kalıyor ama Yusuf çok yüksekten gidiyor. Şuna bakın. <laughs> Dönüyor dönüyor dönüyor. Bunun içinde Donald Duck var. Ondan sonra Şimşek McQueen var mı acaba? Yok galiba. Hot Wheels da yok. Thomas da yok. Ama ördekler var. Dinozorlar var. Çok eğlenceli. Yusuf en yüksekte. Şuna bak. Hepsi aşağıda kaldı. Yusuf en yüksekten geliyor. Bir daha bas Yusuf, yukarı çık. Bas. Bas çık. Evet çıktı. Bitti mi Yusuf? Bindin mi? En tepelere çıktın anneciğim. Hadi bakalım. Yusuf, şu dönme dolaba binelim mi? Dönme dolaba bineceğin için çok mu heyecanlandın?
Oo, salıncağa bak havalara.
Bu da çok korkunç. Bu çok fazla hızlı gidiyor. Ben buna binemem, korkarım. Yusuf binemeyiz değil mi biz ona? O bence çok korkunç ya. Şuna bak. Neredeyse insanlar uçacaklar.
Olamaz, çok korkunç. Hadi gel biz dönme dolaba binelim. Boş ver onu, gel. Dönme dolaba bineceğiz. Gidiyoruz, gidiyoruz dönme dolaba binmek için. Hadi bakalım. Bakalım bizde hangisi denk gelecek. Kırmızıya binecekmişiz. Gel oğlum. Bin bakalım. Hadi bakalım. Otur. Ben de oturuyorum. Heh. Şimdi o kadar tepeye çıkacağız ki. Gel şöyle şu tarafa gel, dışarıyı görelim gel. Gel dışarıyı görelim.
Heyecanlıyım.
Evet, şimdi bak bakalım dışarıya doğru. <gasps> Yusuf şuraya bak, en tepeye çıkıyoruz. Bulutların üstündeyiz. Yusuf bulutların üstüne çıktık anneciğim. <gasps> Şuna bak. Aşağıdan her şey çalışıyor. Bak bak bak, şu çok korkunç olan da çalışıyor. Burada durduk. Bizi burada durdurdular. Bak hareket etmiyor. Kaldık mı yoksa biz burada? İmdat, burada kalamayız. Hayır. Aşağıda babamız bekliyor. İnmemiz lazım.
Baba.
Yaklaştık. Babaya yaklaştık. Gidiyoruz. Artık bence bitmiştir. Son turumuzu da yaptık. Artık inebiliriz yavaş yavaş. Hadi bakalım. Sıra bize geldi. Hadi bakalım inelim.
Kapı çalması.
Aç. Aç anneciğim. Heh. Hadi. Buna da bindik. Her şeye bindik Yusuf. Çocuklar biz çok eğlendik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Biz buna bindik az önce. Bay bay.